Sima ke vîdeo ma şêr kerd, e, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hemik bildirim zili rakerê ke poşt e, Ma T V de ke Ma T V abone xo bijêdîye, xo vîra mekerê, Ma T V rê abone vê. Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma T V'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma T V'ye verdiğiniz destekle e, Ma T V yoluna devam edecek, büyümeye devam edecek.
Horasan'a gelen Seyit Mahmud Hayran'ın torunu Hacı Kureyş Bağına kadar geliyor, Çalakas. Orada çok çile çekiyor. Alaaddin Keykubat'ın mahiyetindeki ordu buna casus, sihirbaz, işte yapılan kerametlere inanmadan falan filan derken neticede fırına koyuyorlar. Fırına yanmayınca kendisine beyan ediyor. Diyorlar ki bizim ordumuz buraya sığmıyor. Hal çare diyor ki Komor Ovası'na git. Konya. Şıkada Bali kızı Malkadını Osman Gazi'ye nikalayıp beline kılıç kuşatıp Ali Osmanlı Devleti'ni kurdurtuyor. Sen bize ne diyorsun? Diyor ki ben o bak o sırtta dağaçlar var. Gördün mü? Bu düzgünün davarı. Kışın ağaç olmuş. Kiramet istiyorlar, salatalık istiyorlar. Zember ayında buzu kırıp salatalık gönderiyor, karpuz gönderiyor, gene inanmıyorlar. Bir sene meyman gelir, yerini var mı? Diyor ki şeyler yaparım. Kilim açıyor, oturunca genişleniyor. Biz aciz, bizi doyuracak kazanın var mı? Ufak bir güveç çöpler üzerinde kaynıyor. Kızıyorlar, diyorlar ki dalga mı? Hayır diyor, yemeğe bakın. Güveç bitmiyor. Bu sefer kaleye davet ediyorlar. Diyorlar ki misafir ol. Getirip fırına atıyorlar. O büyük, ben gittiğim yeri bilirim. Dervişgir adında biri onun kapıcısı, hizmetçisi. Yani o Keykubat'ın. Geliyor onun bileğinden tutup beraber de fırına getiriyor. Üç gün sonra kapıyı açıyorlar. O adam orada, kendisi görünmüyor. Ne oldu? Diyor bir güvercin geldi, iki güvercin havada döndü gitti. Hiç görmedim, diyor ki iki ilim deresinin arasında kırmızı bir dağ ağacın dalında secde ederken gördüm. İşte yaşadığın yer nasıldı? Diyor ki yaşadığımız yer biz senin bağın içinde dört mevsimi gördüm. Yazı, kışı, baharı, sonbaharı gördüm. İşte o arada mübarek Kureyş çıkıp geliyor. Diyor ki bizim ordumuz buraya sığmıyor, bize hal çare, diyor ki Komar Ovası'na git.
İşte Konya Ovası'na yerleşiyor. Sen ne istiyorsun? Bu dağı gözü, oraya yayla isterim diyor. Bu ağacı atanları düşerse mekan isterim.
Alaaddin Keykubat zamanında değil mi?
Alaaddin Keykubat zamanında. Kale, Bank Kalesi'nde o zaman. İşte tamam.
Peki bir şey soracağım dede.
Buyurun.
Ee, Kureyş'le Baba Mansur'un karşılaşması nasıl oluyor?
Onu bilmiyorum, yalan oldu.
Peki
O ha, ha o Hacı Bektaş Veli'ye gidiyor, dönüyor. Ne gidiyor? Diyor ki ben Hacı Bektaş Veli'den geliyorum, sen postun var orada ama sen yoksun. O da elindeki çekici duvara vuruyor. Bir iki yürümüyor. Üçüncüsüne mübarek Kureyş diyor ki yürü, duvar yürü. Duvar yürüyünce görüyor ki Mansur Kureyş'in elini öpsün, diyor ki sen bende yaşlısın. İşte görüşmesi o. Seyit Mahmud Hayran'ın Nesredin Hoca, Nesim bu dört tane türbe konak şeyde mekan tutunca diyor ki Hacı Bektaş Veli Nevşehir'e gelmiş. Seyit Mahmud Hayran'ı ziyaretine gidiyorum. Diyorlar ki Bursa ormanlarda azılı bir aslan var. Geçit vermiyor, yol vermiyor. Siz diyor benim kuzuma bakın, ben gider gelirim. Neyse gidiyor o aslanı yakalayıp Hacı Bektaş Veli bakıyor ki o azılı aslanı yakalamış geliyor. O da bir kaya parçasına biniyor. Samada, havada sama dönüyor ki karşılayınca geliyor ki Kureyş Seyit Mahmud haline yaptı. Hayır diyor, ben ne kadar canlı yakaladım bilmem ama sen cansız havada sama döndün. Ben sana pir derim. Dönüyor geliyor. Diyor ki kuzu yok. Kuzu ne oldu? Kesti. Kim kesti? Mansur. Mansur dara gitti. Derisini kim soydu? Nesimi. Nesim'in de haline arz edince kadar derisi soyuldu. Kemikler ne oldu? Diyor ki Nesredin Hoca bilir. Diyor getirim yere gömmek. Dünya var olursan reklamda kalasın. Bu dört tane türbe de Konya'da, Akşehir'de. Hikayeler uzun. Ben o kadarını yalan olur, eksik olur. Sonra her hoca bir bilgi sunuyor. O bilgiler de birbirini tutmuyor. Kureyş'in türbesi Adıyaman Cinciler köyünde. Oradaki Kureyş'in asedi burada fazladır. Hepsi bilgili yetişmiş insanlar. Bilgim bu kadar, kusura bakma.
Rica ederim. Ee, Pirim şey, buranın Kureyş'in e, kerametleriyle ilgili <coughs> anlatılanlar var mı? Yani neler anlatıldı, neler duydunuz?
Şimdi biz Kureyş'in şeyini görmedik yalnız. Kerametleri, mücizatları meydanda.
Mes- mesela şey yani hasta gelen, sağ gidenler bilmem ne.
Ya ya ben de onu diyorum. Mesela hepsi itikatına bağlı, itikata. Kimisi geliyor burada ziyarete geliyor sanki pikniğe gitmiş. Kimisi geliyor ağlıyor, sızlıyor.
O bir menzile varıyor yani. Yoksa öyle dille değil, gönülle, istekle. Ha, felç oluyor, ayağı çekiliyor, baş ağrısı oluyor, hastalık oluyor. Bu müzede mevcuttur. Buraya iki bin yılında bir askeri komutan geldi. Bu ziyaret damına giderim dedi. Dedim abdestim benim görevim söylemek. Tamam. Neyi arıyorsun? Ziyaret damı. Bir mezar, bir kabak var. Tamam, mevcuttur. Nereden öğrendin dedim. Dedi ki ben buranın tarihini okudum. Ben askeri savcıyım, araştırmacıyım. Bu mekan için bir şeyler konuştu. Dedi ki fırına girdiği zaman adam elini verdi. E, özünü verseydi özü kaldı. Elini verdi, el kaldı. Ee, dedi ki buradaki mübarek şeyi nasıl koyuyor? Dedim böyle böyle. Kurbansız olmaz. Bayan el vurmaz. Abdestli kişi yanaşmaz. Tabii bizim bildiğimiz o. Kardeş dedi, dedi ki bir oğlu vurulmuş doğrudur. Evet doğrudur. Biri göç doğrudur. Ben dedim sana anlattıklarımı siz yazıyorsunuz. Belki yanlıştır. Dedi ki hayır yanlış değil. Ben okuduğum tarih hep notludur. Niye yanlış diyorsun? Dedim belki eksiktir yani. Sen diyorsun ben kitap basarım. E peki adam bir de bakar ki çok eksik var. Ya bunu kim dövmüşse iftira etmiş, yalan konuşuyor. Dedim benim okur yazarım yok. Sizin gibi aydın fikirli kişilerden aldığımı anlatıyorum. İyi ki okumamışsın. Niye dedim? Söylerse sevinirim. Dedi ki sen de hortumcu olurdun. Neyse işte velhasılı çayıma içirdim. Hanımı geldi. Çocuğum yok dedi. Üç sene evvel beni bu Nazmiye merkeze çağırdılar. İfademi aldılar. Ben o yüzbaşıyı anlattım. Bilgisayara baktı. Dedi ki emekli olmuş, Amasya'da oturuyor. Düzgün adında dokuz yaşında oğlu var. Zaten o zaman burada anlattı. Dedi ki çocuğum yok, düzgün boyu hanım gitti şöyle böyle. Uzun hikaye. Dedim bir daha hamile kalsa buraya gel. Bu taş, mübarek taş bunun tılsımı. Öyle binbaşı, böyle emniyet amiri, bir de kaza kaymakamı. Beni araya aldılar. Dedim merak ettim, beni niçin çağırdınız? Dedi burada bir cemevi yapılmış. Cemevinin üzerinde Kureş, Hacı Kureş cemevi. Sen kamilsin, neden iki ayda bir halkı toplamıyorsun? Dedim fikrinize ne kadar teşekkür etsem daha az. Ben engelliyim, yüzde doksan üç kaybım var. Ben yüzde yedi ile yaşıyorum. Onun için gücüm yetmiyor buna. Bir hafta sonra cem tutuldu belediye başkanı. Emniyet hepsi. Dediler ki Düzgün Dağı'na cemevinden tepeye varengel koyuyoruz yani te teleferik. Dedim doğa bozulur bir.
Hani boş adamla gin, in çık, in çık bir kaza olur, düşer kaza olur, çok zayiat olur iki. Onun doğası bozuluyor, onu karşıyım. Sonra geldi merdiven koymuşlar. Merdivenlere çoğu karşı. Çoğu kişi bu merdivenlere karşıdır. Aşağıda gidişi rahat ama yukarıda gelen ağlıyor yani. Çünkü merdivenler taş, ayaklar yüksektir. Bir de iniş aşağıdır. Şimdi herkes kendi inancına, kan şeyine göre şevat bulsun. Buradan gidiyor o, da, o sıralı ağaçlar düzgün davarı.
Siz şeye gidiyor musunuz? Taliplerinize gidiyor musunuz? Ne oldu? Bağlarınız koptu mu? Devam ediyor mu?
Vallahi desem ki eski pirlik taliplik var, yalan olur. Tabii ki talip taliptir, talip vardır. Talip biz etten tırnağız, ikrarız. Evet adam ölmüş ama ikrar duruyor, ikrar ölmemiş. Tamam. İkrar ikrardır. Ee, tabii eski düzen yok. Çünkü millet dağıldı, her biri bir tarafa. Ben sen peşine gelirim ama ben ne bileyim sen İstanbul'un neresindesin? Ya benim canım. Ama itikat, iman Allah kimseden almasın, kimseyi ikrarsız, imansız etmesin. İkrar dünyanın temelidir. Dünya ikrar üzerine kurulmuştur. İkrarımız Muhammed Ali'dir. Yerüstü gök tufan iken yeşil kandilde üç tane zat vardı. Rivayet söylüyor. Biri ismi Şah Talip, biri Ali, biri Muhammed. Rivayetin birinde diyor ki Hak Muhammed Ali vardı. Cebrail üç kere indi, üçüncü kere kanat vurdu. Dünyanın üçte biri kara oldu. Var dedi, varmam dedi, varsam yanarım. Üçüncü kere indi, kanat vurdu. Ama diyor ki yetmiş yıl havada sama döndü. O yetmiş yıl şeydir, fakat millet gözünde tabii ki yetmiş yıl. Ama inanç saatiyle yetmiş saniye, yetmiş dakika.
İnsan-ı kamil nasıl olunur?
Oh, <laughs> sen beni tam soruyor, ben o kadar bilim yok, yok kurban.
Saygılar sunuyorum. Son olarak söylemek istediğiniz şey?
Ben de, ben de, ben de size teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Allah yardımcınız olsun ama doğruluktan, dürüstlükten ayırma.
Eyvallah, sağ olun.
İllallah.
Ellerinizden öpmüşüm.
Ben de seni öpüyorum.
Sağ olun.